Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Ali Yıldız, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bugün sizlere penis kalınlaştırmada kullanılan en popüler iki yöntemin farklarından bahsedeceğim. Hyaluronik asit dolgularıyla ve yağ dolgusuyla yapılan kalınlaştırmayı bilimsel verilere dayanarak tamamen objektif bir şekilde değerlendirmeye amaçlıyorum. Öncelikle hyaluronik asit dolgusunun nasıl yapıldığıyla başlayalım. Hyaluronik asitler vücudumuzda normalde bulunan bir polisakkarittir. Genellikle bakterilerden elde edilen hyaluronik asitler işlendikten sonra enjekte edilebilir hale getirilir ve yıllardır birçok alanda estetik amaçlı olarak kullanılmaktadır. Dudak dolgusu, göğüs dikleştirme, kalça büyütme veya gözaltı ışık dolgusu gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Son beş altı yıl içinde penis kalınlaştırma amacıyla da birçok uzman tarafından sıklıkla kullanılmaya başlandı ve son yıllarda kılavuzlara da girmesiyle beraber giderek kullanımı daha da yaygınlaştı. Hyaluronik asit dolgularının uygulanması ise lokal anestezi altında ofis şartlarında otuz ile kırk dakika içerisinde yapılmaktadır. En büyük avantajı işlem sonrası hastanın normal hayatına devam edebilmesi ve anında peniste kalınlık etkisinin görülebilmesidir. Yağ dolgusuyla kalınlaştırma ise ameliyathane şartlarında yapılır. Genel anestezi altında bir iki saatlik bir operasyonla gerçekleştirilir. Hastanın göbek, bel veya uyluk bölgesinden alınan yağlar işlemlerden geçirildikten sonra saflaştırılarak penise enjekte edilebilir hale getirilir ve penisin cilt altına enjekte edilir. Tabii ki işlem anestezi altında yapıldığı için hastanın bir gece yatışı gerekebilir ve işlem sonrası hastanın normal hayatına dönmesi bir hafta on günü bulabilmektedir. Avantajlarına ve dezavantajlarına baktığımızda ise hyaluronik asit dolgusunun avantajı olarak biraz önce de söylediğim gibi ofis şartlarında uygulanabilmesi, hastanın tamamen günübirlik işlem olarak işlemi yaptırıp işlem sonrası normal hayatına devam ettirmesi, işlem sonrası herhangi bir düzeltme gerektiğinde yine hiçbir ameliyata gerek olmadan lokal şartlarda ekleme veya dolgunun tamamen eritilmesi işleminin bir enzim vasıtasıyla enjekte edilerek yapılabilmesidir. Yine hyaluronik asit dolgularının avantajlarından birisi de yıllardır tıp alanında kullanıldığı için birçok yan etkisi artık görülmüş ve uygulama sonrası herhangi bir sürprize daha az yer bırakmasıdır. Vücudumuzda doğal olarak da bulunan hyaluronik asit molekülleri işlem olarak uygulandığında da alerjik reaksiyon geliştirme ihtimali çok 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 düşüktür. Peki bu işlemin hiç dezavantajı yok mu? Tabii ki her işlemin avantajı olduğu gibi dezavantajları da var. Hyaluronik asit dolgularının en önemli dezavantajı geçici işlemler olması. En kaliteli veya en yüksek çapraz bağlı dolgularda bile ortalama bir buçuk iki yıl içerisinde dolgular yavaş yavaş erime göstermektedir. Ve eridiğinde aslında bir kapsül mekanizması oluşturduğu için yüzde yirmilik bir kalınlık artışı hala sağlasa da tabii ki bu azalma tekrar tekrar uygulamalara kişilerde ihtiyaç duyabilmektedir. Dudak dolgularından da bildiğimiz gibi hastalar tekrarlayan şekilde istediği kadar bu uygulamaları yaptırabilmektedirler. Bir diğer dezavantajı yine enfeksiyon görülebilir. Tüm penis yapılan enjeksiyon işlemlerinde Yani yağ dolgusu da, hyaluronik asit dolgularında da ya da diğer kalıcı büyütme ameliyatlarında da enfeksiyon riski hepsinde vardır. Ancak sterilite şartlarına uyulduğu takdirde ve uygun antisepsi kuralları yapıldığı takdirde enfeksiyon oranları oldukça düşüktür. Hyaluronik asit dolgularında bazen inflamatuar nodüller gelişebilir. Bunlar vücudun uzun zaman sonra dolguya karşı reaksiyon geliştirmesiyle görülebilir. Bu bir dezavantaj olsa da böyle durumlarda yine dolgudaki oluşan bu sertlikler dışarıdan ameliyatlı olarak hyaluronidaz adı verdiğimiz enzimle eritilerek tamamen sorunun üstesinden gelinebilmektedir. Bir önemli mesele ise maliyetlerin yüksek olmasıdır. Genel olarak dolgular yurt dışından geldiği için ve üretim şartları zor olduğu için maliyetleri yüksek olduğundan ve yine etkilerinin de geçici olmasından dolayı hastalar bu sebeple tercih etmeyebilirler. Yağ dolgusunun avantajlarına ve dezavantajlarına baktığımızda ise yağ dolgusunun en önemli avantajı yapıldıktan sonra altı ay ile bir yıl içerisinde yaklaşık yüzde elliye kadar olan hacmini kaybedebilir. Ancak bu eridikten sonra kalan yağ dokusu kalıcı olarak kişide ömür boyu kalabilmektedir. Hastadan hastaya bu dolgunun erime miktarı değişebilmektedir. Ben klinik tecrübemde üç ay sonra eriyen ve tamamen eski haline dönen yağ yapılmış hastada gördüm. on yıl geçmiş hala ilk günkü gibi yağları duran hastalarda biliyorum. Hangi yağın önceden eriyeceği, hangi yağın kalacağı öngörülemez bir unsurdur ve bu da yağ dolgularının en önemli dezavantajlarından birisidir. Bir diğer dezavantajı ise yağ dolgusu yapıldıktan sonra simetrik bir şekilde erimeyebilir. Bazen üst taraf fazla eriyip alt taraf çok kalırken bazen tam tersi olabilir ve bu da ciddi simetrik sorunlara yol açabilir. Tabii ki bu sorunlar hyaluronik asit dolgularında da olabilir. Ancak bu sorunları hyaluronik asit dolgu işleminde ameliyat olarak klinikte beş on dakikada düzeltebilirken yağ dolgusu işlemlerinde kişinin bir kez daha ameliyat olması gerekmektedir ve bu sorun hiç de azımsanamayacak kadar sık görülmektedir. Bir diğer avantajı yağ dolguları tamamen vücutta kişinin kendi yağlarından elde edildiği için herhangi bir reaksiyon geliştirmez. Vücudun kabul etmesi veya red etmemesi bu dokuları çok daha kolay olmaktadır. Yağ dolguları yapıldıktan sonra zaman içerisinde dolguda topaklaşma veya nodülleşme görebiliriz. Ancak bu topaklaşma ve nodülleşmeler hyaluronik asit dolgularından farklı olarak herhangi bir şekilde dışarıdan eritilemez ve bunları ameliyatla temizlemek gerekebilir. Ve inanın birçok bu ameliyata girmiş bir cerrah olarak söylüyorum, yağ dolgularını cerrahi olarak deriden ayırmak oldukça zor bir ameliyat. Özellikle yağları ciltten ayırdıktan sonra başarılı bir şekilde bu işlemi yapsanız bile penis cildi inceldiği için, beslenmesi bozulacağı için işlem sonrası deri nekrozu gibi ciddi komplikasyonlar görülme ihtimali de oldukça artmaktadır. O yüzden yağ dolguları yapıldıktan sonra geri döndürülemez işlemler olduğu mutlaka hastayla konuşulmalı ve hasta tekrar ameliyat geçirme ihtimallerini de göz önüne alarak bu ameliyatları yaptırmaya karar vermelidir. Ve son olarak cerrahi iz durumu.
Tabii ki hyaluronik asit dolguları ameliyat işlemleri olduğu için herhangi bir şekilde iz kalmaz. Hyaluronik asit dolguları kanüllerle veya iğnelerle yapılabilir. Ancak her iki teknikte de sadece bir iğne giriş alanı olduğu için kendiliğinden vücut bunu yirmi dört kırk sekiz saat içinde kapatır ve herhangi bir şekilde dikiş, yara olmadan ve buna bağlı olarak gelişecek bir iz olmadan hastalarda iyileşme gözlenir. Yağ dolgularında da genellikle sadece dolgu yapılır, uzatma işlemi yapılmazsa genel olarak çok majör bir cerrahi iz kalmaz. Sadece belki küçük bir şekilde liposuction'ın yapıldığı kanülün girdiği yerde bir iz olabilir. Ama bu da gerçekten açıkçası çok da kişiyi rahatsız edecek boyutlarda değildir. Sonuç olarak penis kalınlaştırma isteyen kişilerde şu anda kılavuzların önerdiği iki önemli yöntem var. Hyaluronik asit dolguları ve yağ dolgularıyla kalınlaştırma. Ben klinik pratiğimde artık genellikle tüm hastalarıma hyaluronik asit dolgularıyla ameliyatsız kalınlaştırma önermekteyim. Yağ dolgusuyla kalınlaştırmayı uzun zamandır uygulamıyorum. Ancak bilimsel çalışmalarda ve kılavuzlarda hala yağ dolgusu yapılabilir dendiği için ben tabii ki bunun yaptırmamasını kimseye söyleyemem. Ancak benim uygulamadığım bir işlemi o yüzden hastalarıma da önermem doğru olmaz. Ben bu videoda tarafsız olarak avantajları ve dezavantajlarını karşılaştırarak sizlere aktarmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu konuda merak ettikleriniz varsa iletişim kanallarından bana ulaşabilirsiniz.